Evet, herkese merhabalar. FL Studio derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz bugün. Bir süre ara vermek zorunda kaldım. Bunun sebebi de bir şarkı yetiştirmemiz gerekiyordu 29 Ekim kutlamaları için. Şarkıyı bitirdik. Bu şarkı Türkiye'nin 3 büyük şehrinde 29 Ekim kutlamalarında, yani İstanbul, İzmir, Ankara'da çaldı. Ersin Show ile birlikte kendi şovuna uyarladığımız bir parça yaptık. Parçanın yayınlandığı konser anına dair görüntüleri izlemek için sizler için bir short videosu hazırladım. Hemen şuradan izleyebilirsiniz. Çok yakında da tüm dijital platformlarda zaten yayında olacak. Bahanemi de anlattığıma göre lafı çok uzatmadan videoya geçebiliriz. Bugün sizlerle birlikte efektleri öğreniyoruz. Efekt çeşitlerine bakıyoruz. Ben hızlıca bir ses ayarladım. Çok temel, çok basit bir ses. Bunu hemen siz de yapabilirsiniz aynı şekilde. Direkt zaten osilatör A direkt zaten default olarak gelen saw sound'u. Osilatör B'de de Basic Shapes'ten Square'ı kullandım. Artı 7 semiton arttırdım. Ses bu kadar. Başka bir şey yapmadım. Neden temel bir ses kullanıyoruz? Efektleri temel seslerde daha iyi duyarsınız. Şimdi hızlıca başlayalım. Bunu bir kanala atamışım ben. Birinci kanalda şöyle yapalım. Evet, serum olarak buraya geldi. Şimdi ben mikserimin hemen FX bölümüne gidiyorum ve ilk başta başlayacağımız şey parametrik EQ 2. Şimdi equalizer nedir? Sizin sesinizin ait olduğu frekansları parametrik EQ 2 sayesinde hem görsel olarak hem de zaten işitsel olarak duyuyorsunuz. Bizim burada istediğimiz şey şu. Benim bir elimde ses var. Şu an yazdığım bir ses var. Ancak şarkımda o kadar çok mesela midler dolu ki bu sesin midlerine ihtiyacım olmayabilir. Ne yapıyorum? Şöyle midi aşağıya çekiyorum. Zaten parametrik EQ'nun üst tarafında şöyle sizi yönergeler karşılıyor. İşte sub, bass, low mid, mid, high mid, PRS, treble. Bunlar size neyi anlatıyor? Frekansların hangi alana ait olduğunu kısaca size gösteriyor. Diyor ki burası sub bass'e ait bir alan, burası bass'e ait, burası low mid'lere, burası mid'lere ve devam ediyor. Şimdi öncelikle şunları bir resetleyelim. Resetledikten sonra hemen bir notaya basalım. Gördüğünüz üzere başlangıçta sub ve bass'ler de geldi ama sonrasında kayboluyor. Genelde tiz bir ses. Tabii ki aşağı oktavlardan bir sese basarsanız, bir notaya basarsanız biraz daha basa yaklaştığını görürsünüz. Deneyelim. Gördüğünüz gibi aradaki fark şu şekilde.
Şimdi biz burada ne yapmak isteyebiliriz? Genelde ne yapıyoruz parametrik EQ'da? Öncelikle bu sesin dediğim gibi ilk başta sub ve bass vuruyor. Ben bu sesi lead olarak kullanmak istiyorum. Hemen şuradan mouse butonuna basılı tutarak en üstteki işarete aşağıya doğru çekerseniz burada bir low cut yapmış olursunuz. Şuradaki kare butonuna da tekrar mouse'a basılı tutup aşağı doğru sürüklerseniz bunun şeklini ayarlayabilirsiniz. Böylelikle ne yapmış oldum? 100 Hz öncesini kesmiş oldum sesten. Yani artık 100 Hz öncesi şurası daha doğrusu gelmeyecek. Tabii ki daha da abartabilirsiniz. Duyduğunuz üzere tamamen frekansların üzerine gidiyorsunuz. Tamamen frekanslarla çalışıyorsunuz EQ'da. Aynı şekilde örneğin 14.000 sonrasını da kesebilirsiniz. 14.000 Hz sonrasını. Bunu da hemen aynı şekilde yapalım. Bakalım 14.000 sonrasını kestik. Seste çok bir farklılık olmadı. Ancak bu sizin mix dengenizi inanılmaz sağlayacaktır. Gereksiz frekansları kesinlikle seslerde barındırmayın. Örneğin zaten hali hazırda bir sub bass'iniz varsa kesinlikle seslerinizden sub frekansları silin. Çünkü sub mono olmalı, tek bir kanaldan gelmeli. Örneğin sizin parçanızda çok fazla white noise tarzı sesleriniz varsa 12.000 13.000 civarını kesebilirsiniz. Zaten white noise'lar orayı dolduracaktır. Hali hazırda mix yaparken nelere dikkat etmelisiniz? Örneğin bir bakalım hemen. Gördüğünüz üzere high mid'den sonrası inanılmaz fazla basıyor. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Deneme tamamen size kalmış. Şimdi gördüğünüz üzere çok geniş bir alanı kesti. Burada 5. butonun üstüne gelip mouse'un orta butonunu aşağıya doğru çekerseniz gördüğünüz üzere alan daralıyor ve belirli bir noktayı kesiyorsunuz direkt olarak. Örneğin şuraları kesebilirim. Anlık değişimi de görüyorsunuz zaten. Arıza frekansları bulmak için öncelikle bir en üste çıkartın. Mesela şurası benim için problemli. Burayı sonra da kesebilirsiniz. EQ kısaca bu. Frekanslarını düzelttiğiniz bir alan. Bir sonraki efektimiz ise reverb. Reverb nedir? Arkadaşlar kısaca yankı efekti olarak adlandırabilirsiniz reverb'ı. Yankı efekti derken nasıl bir yankı? Çünkü yankının çeşitleri var. Sizin sesiniz bastıktan sonra bir iz bırakır reverb. Arkasında sürekli devam eden ancak tekrar değil. Son vuruşun bittiği anı yavaşça azalarak duyabileceğiniz bir efekt. Şimdi hızlıca dinleyelim. Gördüğünüz üzere aslında teknikte reverb bu. Biraz daha arttırabiliriz. Buradan wet'i arttırırız. Şuradan decay time'ı da arttırırsanız bu da süresini söylüyor size kaç saniye boyunca devam edecek. Sol üst köşedeki hint bar'a da bakarsanız zaten saniye olarak orada yazdığını göreceksiniz. Şu an 6 saniyeye odakladım.
Gördüğünüz üzere çok yoğun bir reverb, çok inanılmaz büyük. Bu kadar büyük reverb kullanmanın bazı problemleri olabiliyor. Bununla ilgili de bir short videom var. Yine üst taraftan kartlara tıklayarak bununla ilgili çektiğim bir short videosunu izleyebilirsiniz. Size örnek olacaktır. Sonrasında yine bir yankı efekti olan delay'e bakalım. Şimdi delay nedir? Özellikle bu arada kendi pluginlerini göstermeye çalışıyorum FL Studio'nun. Haricen farklı pluginler var. Bunları yapan çok daha iyi pluginler var bu arada. Onları da daha sonrasında ben kullandıkça göreceksiniz. Zaten şarkılarımı genelde standart FX'lerle değil, benim kendi kullandığım pluginlerle yapıyor olacağım. Orada da zaten hepsine şahit olacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi hızlıca bir dinleyelim ne yaptı. Buradaki yankı tekrara dayalı, duyduğunuz üzere zamanla azalıyor ama sesi birebir tekrar ediyor. Burada neler yapabilirsiniz? Örneğin ping pong modunu kullanıp şurada biraz panlarsanız gördüğünüz üzere sağlı sollu vurmasını sağladı delay'in. Buradan time'ını ayarlayabilirsiniz. Ne kadar süreyle bu tekrar edecek? Gördüğünüz üzere daha uzun bir boşlukla tekrar etmeye başladı. Bunu azaltalım. Biraz daha azaltalım. Gördüğünüz üzere daha da hızlandı. Buradan hız ayarını yapıp panlamaları yapıp ping pong'u, stereo'yu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda feedback level'larınızı vesaire falan da kullanabilirsiniz. Ancak bu kadar fazla detaya girmeyeceğim delay üzerinde. Diğer efektlere de hızlıca bakmak istiyorum çünkü. Şimdi önemli bir efektten bahsedeceğim. Distortion. Distortion yapabilmek için FL Studio'da çok farklı pluginler var içerisinde gömülü olarak. Bugün sadece Wave Shaper'ı göstereceğim. Ama bir örnek olması açısından farklı şeyleri de gösterebilirim. Çünkü distortion önemli. Distortion'ın tipleri var çünkü. Şimdi hızlıca şöyle anlatabiliriz. Nedir? Benim normal sound'um bu. Duyduğunuz üzere hiçbir şey değişmedi. Ancak şunu biraz yukarıya kaldırırsanız ses parçalanmaya başlayacak. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Şimdi neden distortion isteyeyim? Zaten ses hali hazırda güzel geliyordu ama ben distortion verdiğim zaman bu ses parçalanmaya başladı. Neden böyle bir şey isteyeyim? Bazı sert parçalar tamamen distortion üzerine kurulu. Örneğin dubstep, örneğin hard techno, örneğin şu dönem çok moda olan funk. Bunlar tamamen distortion üzerine kurulu. Ve dediğim gibi distortion'ın çeşitleri var. Örneğin saturasyon da bir distortion biçimidir. Hemen satürasyonu göstereyim. Genelde en güzel satürasyon yapan Saturn 2'dir. Burada frekanslara bölebilirsiniz. İşte ayrı, low'lara ayrı bir satürasyon uygulayabilirsiniz. Şu an sesimizi dinleyelim. Herhangi bir değişiklik yok. Şimdi yavaşça ben midlere satürasyon vereceğim. Hızlıca dinleyelim.
Gördüğünüz üzere artık midler daha parçalanıyor. Biraz da şeylere verelim. Bir yandan parçalıyor, bir yandan da dengeliyor. FabFilter'ın Saturn X'inin en sevdiğim yanı bu. Hem sesi parçalıyor hem de dinamiği çok bozmuyor. Gayet güzel bir distortion örneği. Diğer distortion şekillerini anlatabilmem için en iyisi Serum FX olacaktır. Şöyle hızlıca göstereyim. Eğer Serum'unuz varsa zaten Serum FX de içerisinde geliyordur. Şuradaymış. Evet. Şimdi distortion'ı açalım. Duyduğunuz üzere bir tube distortion modunda geliyor. Bunun drive'ını yükseltirseniz duyalım. Evet, duyduğunuz üzere tube bu şekilde bir etki yaratıyor. Burada soft clip var. Soft clip biraz daha yumuşak bir distortion biçimi. Benim en sevdiklerim hard clip. Gerçekten inanılmaz dehşet distortionlar uyguluyor. Ve sesten çok fazla bir şey kaybetmiyorsunuz. Tabii ki fazla distortion sesinizi mahvedebilir. Dikkat o yüzden. Diode genelde benim sub bass'lerde kullandığım bir distortion biçimi. Çok severim. Şu şekilde. Diode 2 çok daha iyi. Duyduğunuz gibi. Linfold ve Sinfold biraz daha böyle white noise'a yaklaştırmak istediğiniz zaman kullanıyorsunuz. Tabii ki bunların fazlası zarar. Aynı şekilde Sinfold'da sinüs dalgası veya lineer dalga olarak adlandırıyoruz bunları. Zero Square direkt sesinizi square wave'e çeviriyor. Bu şekilde. Downsample dediğimiz şey de sizin bitrate'inizi düşürüyor aslında sesinizin. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz üzere. Asim de çok iyi bir distortion biçimi. Benim kullandığım tarzlarda en azından. Gerçekten sevdiğim. Rectify, X-Shaper, Sine Shaper, Stomp Box, Tape Saturation, bunları da kullanabilirsiniz. Ben burada genelde Stomp Box'ı da çok seviyorum. Çok tatlı oluyor. Sonrasında artık distortion'da yavaşça bitirelim. Hızlıca şunlara da değinelim. Örneğin Dada Life'ın Sausage Fattener var. Bir dönemin çok modası. İnanılmaz güzel çalışan bir distortion. Hem sesinizi limitliyor hem distortion'ınıza bir color, renk uyguluyor. Çok daha canlı hale getiriyor. Hızlıca dinleyelim. Farkı göreceksiniz. Gördüğünüz üzere sesi de sabit bir noktaya sabitledi. Burada direkt limitleme de uyguluyor. Çok güzel bir plugin. Ben çok seviyorum. Bunun distortion'ı da çok güzel. Ücretsiz elde edebileceğiniz distortion'lar da var. Örneğin Saturation Knob. Çok daha basit, çok daha sade bir kullanıma sahip. Direkt sadece şu knob'u yukarı aşağı yapıyorsunuz. Örneğin high'ları sadece yapmak istiyorsanız Bu şekilde kullanımı var. Bir diğer efektimiz kompresör. Burada limiter üstünden göstereceğim, görsel göstermek istediğim için. Ancak ben genelde limiter'ı değil, eğer stock plugin kullanacaksam Fruity kompresörü kullanıyorum. O daha başarılı geliyor bana. Hani burada size görseli göstermek için aslında bir şeyleri anlatıyorum. Şimdi bu benim ses dalgam şu anda. Ancak buna ben hemen hızlıca şuradan bir reverb koyacağım. Şöyle de biraz mixini alacağım. Şimdi gördüğünüz üzere arkada bir iz bıraktı. Ve bir de white noise koyalım bu sese. Şöyle. White noise dediğimiz şu. Bunu çok az koyacağım ancak. Şimdi niye bunları koydum? Kompresörün olayı şudur. Yüksek sesleri, yüksek seviyedeki sesleri, yani şu an duyduğunuz şu sesle şu en alttaki gördüğünüz gibi şurada kısa bir kuyruk var. Bunları dengelemektir. Üstten bastırıp alttan sesini açabilirsiniz. Kompresör kısaca bu. Şimdi bir threshold çekiyorum. Bu mavi çizginin üstündeki alanı keseceğiz biz. Bir de şöyle knee oluşturalım. Bir diz yapalım. Şimdi dinleyelim. Gördüğünüz üzere şurada mor alanlar baskılandı. Biraz ratio'yu arttıralım. Gördüğünüz üzere. Şimdi ben buradan kestim ancak şurada fark ettiyseniz minik bir dalga halen duruyor. Bunu arttırmadım. Neden arttırmadı? Çünkü burada biraz gain'e yüklenmeniz gerekiyor ki dengelemek için. Şöyle gösterelim. Evet, şu ses seviyesi biraz daha fazla oldu. Şimdi biraz daha abartalım. Şöyle gösterelim. Şimdi burada ne olmuş oldu? Üstlerden bastırarak alttaki sesle biraz daha dengelemiş olduk. Bu en çok nerelerde kullanılır? Vokallerde çok fazla kullanılır. Neden? Çünkü kayıt esnasında şöyle bir şey gerçekleşebiliyor. Örneğin şu anda mikrofona çok yakın konuşuyorum. Şu an biraz uzaklaştığım için artık ses seviyem düşmeye başladı veya ben kısık konuşmaya başlayabilirim. Bunları dengelemek için kompresöre ihtiyacınız var. Kompresörle üstlerden bastırıp ortada belirli bir ses seviyesini elde edip bunların sesini de biraz yükselterek aynı dengeyi sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi Fruity Limiter değil, daha çok Fruity kompresörü kullanın. Hemen ne demek istediğimi anlayacaksınız. Örneğin bir threshold çektik. 4'e 1 olsun ratio'muz. Atak 15 milisaniye iyidir. Atak neyi anlatıyor? Atak ses vurduğu an kompresöre başlamak için bir size süre tanıyor. Örneğin bunu 0 yapabilirsiniz. Hani ses vurur vurmaz compression başlasın demek gibi bir şey. Compression ne zaman bitsin? Ses sustuktan sonra 200 milisaniye sonra. Release de bunu anlatıyor. Burada tipler de var. Bunlara da bakabilirsiniz. Gain de zaten ses seviyesini biraz daha arttırıp alt sesle üst sesi dengelemeye çalışıyorsunuz. Şimdi bir dinleyelim hızlıca.
Gördüğünüz üzere üstlerden bastırıp alttaki sesi biraz daha öne çıkartmış olduk. Buradan gain'i de arttırıp biraz daha threshold'a abanabiliriz. Gördüğünüz üzere reverb ne kadar aynı şekilde geliyor. Bunun da fazlası zarar. O yüzden minik dokunuşlarla yapmayı unutmayın. Serum FX üzerinde kalan son şeylerimizi de gösterelim. Efektlerimizi de gösterelim. Şimdi bir flanger'ımız var. Flanger nedir? Sesin aşağı yukarı dalgalanmasını sağlar. Gördüğünüz üzere bir şey iniyor ve yükseliyor. Bir frekanslar bir dalgalanıyor yani. Flanger aslında bir filtre, bir filter. Yani filtre nasıl oluyor? Arkadaşlar şöyle şurayı göstereyim. Hatta direkt Serum üzerinde gösterelim. Serum FX'i siliyorum. Direkt olarak sesi zaten Serum'da yazmıştık. Buradan FX'e gidelim. Reverb'ü kapattık. Flanger dediğim gibi bir filtre. Nasıl bir filtre? Gösterelim hemen. Filtremizi açalım. Burada flanges var. Flanger Plus'ı kullanalım. Örneğin aslında sizin sesinize uyguladığı şey bu. Şimdi bunun biraz drive'ını yükseltelim. Diyor ki işte şuradaki frekansları kıs, şuraları da yükselt demek oluyor kısaca bu. Hemen dinleyelim. Gördüğünüz üzere bir şey değişmedi gibi. Hani o flanger efektini elde edemedik. Neden? Çünkü burada bizim şeyimiz, filtremiz hareket etmiyor. Flanger'ın içerisinde burada yani bunların hareketlerini aşama aşama ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle dinleyin şimdi bir de. Gördüğünüz üzere flanger efektini elde etmiş olduk. Bunu kapatalım. Şimdi bir diğer şeyimiz phaser. Phaser da aslında flanger'a benziyor ama biraz daha tizler tarafında yoğun çalışıyor. Gördüğünüz üzere aynı mantığa sahip, aslında bu da bir filtre. Chorus. Chorus aslında sizin sesinizin üstüne bir delay uyguluyor ve bu delay farklı bir notadan vurmasını sağlıyor ve burada house effect gibi bir şey yaratmış oluyorsunuz. House effect nedir? Hızlıca anlatalım. Bir sesiniz var. İşte atıyorum do notasında. O sesi kopyalıyorsunuz ve birazcık birkaç milisaniye öne çekiyorsunuz. Daha yüksek bir notaya koyduğumuzu düşünelim. Mesela la'ya koydunuz. Do ve la oldu. Bu sesler üst üste binerek bir harmoni yaratıyor. Bu harmoniyi chorus'la daha hızlı sağlayabilirsiniz. Dinleyelim hemen. Şu orijinali, şu da chorus'lu hali. Gördüğünüz üzere. Kısaca bu. Sonrasında yine filterları kullanarak kendi efektlerinizi yapabilirsiniz. Örneğin mesela burada Misc diye bir bölüm var. Burada çok farklı efektler var. Bunları siz kullanabilirsiniz. Örneğin dubstep arenasında comps çok fazla kullanılıyor. Sesi gerçekten çok değiştiriyor. Dinleyelim.
Dubstep'in direkt ana tutunduğu dal diyebilirim. Yani genelde comps üzerinden yapılıyor dubstep soundları. Daha önceki derslerimizde otomasyonların nasıl kullanıldığını anlatmıştım. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Örneğin hızlıca bir EQ açalım ve diyelim ki bir paternimizi yazalım. Şöyle yapalım. Niye açamadım? Hah. Şöyle uzunca bir süre C notasının vurduğunu düşünelim ve bu şu kadar süre devam etsin. Şimdi daha önce dediğim gibi anlatmıştık otomasyonları. Hızlıca şöyle bir şekil oluşturuyorum. Şu an mesela 7.'yi şu kadar yapalım. Şimdi bunun şurasını şöyle oynatalım. Sonrasında şuraya sağ tıklayıp Create Automation Clip diyelim. Ve gördüğünüz üzere neredeyse 7. bant neredeyse oradan başlangıç veriyor size. Bunun ben işte 14.000 civarına doğru açılmasını istiyorum yavaş yavaş. Şimdi dinleyelim ne olacak. Hemen burada plugin'i de açalım. Yavaş yavaş açılıyor gördüğünüz üzere. Kısmen bu mevzuyu sağlayabilirsiniz. Yani otomasyonları efektlerinizle sürekli kullanın. Örneğin ne yapabilirsiniz? Reverb yapabilirsiniz. Zaten bunu nasıl yapıldığını da bir short videosunda anlatmıştım. O short videosunda daha önce söylemiştim. Tekrar kartlardan ulaşabilirsiniz. Bugünlük bu kadar diyelim. Artık bu öğrendiğimiz bilgilerle yavaş yavaş parça yapmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Eğitimlerde artık basit biraz daha üretim odaklı parçalar yapmaya başlayacağız. Bundan sonrasında belki bir beat veya house tarzı bir şeyler yapabiliriz hızlıca elimizdeki bilgilerden yararlanarak. Bunlar çok basit seviyeler olacaktır. Çok inanılmaz profesyonel şeyler yapmayı ilk başta düşünmüyorum. Zaten öğrenme aşamaları böyle böyle gelişir. Hani zamanla siz üstüne koya koya zaten profesyonel seviyeye ulaşacaksınız. Kanalın abonesiyseniz zaten çok profesyonel bilgilere de ulaşacağınızı düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Gerçekten bizim için şu an çok önemli. Her videoda tekrar tekrar söylüyorum bunu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.